Herkese merhaba. Emoji abinin eğlenceli YouTube kanalına hoş geldin. Bugün sizinle birlikte insan vücudunun süper macerasına dalacağız. Beyinden baş parmağımıza kadar eğlenceli sorular seni bekliyor. Her videoya şanslı kişilerin yorumunu ekleyeceğim.
Oo.
Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanını yoruma yazmayı unutma. Her soru bir puan değerinde, kaç puan aldığını yoruma yazmayı unutma. Tüm yorumları beğenip kalp bırakıyorum. Emoji abiye destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Bu organ hangisi? Beyin mi, karaciğer mi, yoksa mide mi? Harikasın. Doğru cevap beyin. Zekanın ana üssü burada çalışıyor. Hadi devam edelim. Beynimizin sol tarafı genellikle neyi kontrol eder? Rüyalar mı, mantık ve dil mi, yoksa duygular mı? Doğru cevap B şıkkı mantık ve dil. Sol beyin içimizdeki bilim insanı. Beyin vücudun en yağlı organıdır. Doğru veya yanlış seçimini yap. Yanlış dediysen bir puan kaybettin. Beyin vücudun en yağlı organıdır ve yüzde altmış oranında yağ içerir. İnsanlar neden hıçkırır? Oksijen azlığı, soğuk hava veya diyafram kasılması. Süper bir cevap. Diyafram kasının ani kasılması ile ses telleri hikleme başlar. Bakalım sırada ne var? Hangisini tercih edersin? Ömür boyu hapşırmak mı? Yoksa Emoji abiye abone olup beynini güçlendirmek mi? Harika seçim. Abone olanlar burnunu kurtardı ve beynini güçlendirdi. Hadi sıradaki soruya uçuyoruz. İnsan kalbinde kaç odacık vardır? dört mü, üç mü, yoksa iki mi? Mükemmelsin. Doğru cevap dört. iki kulakçık artı iki karıncık eşittir tam performans. Devam ediyoruz. Hangi kan grubu evrensel verici olarak bilinir? B mi, sıfır mı, yoksa A B mi? Müthişsin. Doğru cevap sıfır. Birçok gruba güvenle gidebilen tek kahraman. Şimdiye kadar kaç tane bildin? Bu organın adı ne? Böbrek mi, karaciğer mi, yoksa akciğer mi? Süpersin. Doğru cevap akciğerler. Oksijen ve karbondioksit takası burada olur. Hadi devam edelim. Farklı akciğer emojisini bulabilir misin?
Mükemmelsin. Keskin gözlerinde farklı emojiyi yakaladın. Yetişkin bir insanda yaklaşık kaç kemik vardır? Harikasın. İnsan iskeletinde yaklaşık iki yüz altı adet kemik vardır. Minikken daha fazla olan kemikler büyüdükçe kaynaşır. En küçük kemik hangisidir? Kaval kemiği mi, uyluk kemiği mi, yoksa üzengi kemiği mi? Vay canına, kulağımızdaki üzengi kemiği kulakta minicik ama etkisi büyük. Bir insanın dilinde kaç tat alıcısı vardır? Süpersin. İnsanın dilinde yaklaşık on bin tat alıcısı vardır. Tüm tatları ince ince ayırıyor. Yetişkin bir insanda kaç adet diş vardır? yirmi sekiz, otuz iki veya otuz altı. Harikasın. Doğru cevap B şıkkı dört adet, yirmi yaş dişi ile otuz iki diş. Şimdi hafıza testi zamanı. Tüm organların yerini aklında tut. Beyin hangi sayıdaydı? Süpersin, çok iyi yakaladın. Beyin ikinci numaradaydı. Kanser olmayan tek organ hangisi? Beyin mi, akciğer mi, yoksa kalp mi? Vay canına, doğru cevap kalp. Hücreleri neredeyse hiç bölünmez. Bu yüzden kanserler için uygun ortam yoktur. Bu kemiğin adı nedir? Kol kemiği, uyluk kemiği ya da köprücük kemiği? Harikasın. Doğru cevap humerus yani kol kemiği. Bakalım sıradaki soruyu da çözebilecek misin? Böbrekler vücudun neresinde bulunur? Karın bölgesinde, sırtın alt kısmında veya göğüs bölgesinde? İşte bu. Doğru cevap sırtın alt kısmında yani bel bölgesinin arkasında. Kaburgaların hemen altında gizlidir. Bu emojiler hangi organı anlatıyor tahmin edebilir misin?
Helal sana. Doğru cevap yemek borusu. Yediğin lokmaları boğazından midene taşıyan kaslı bir tünel. Beyin ile vücudun geri kalanı arasındaki mesajları hangisi iletir? Kaslar mı, sinirler mi, yoksa damarlar mı? Harikasın. Doğru cevap sinirler. Elektriksel hızlı posta servisi. Şimdiye kadar hepsini çözebildin mi? Bu organ hangisi? Pankreas mı, safra kesesi mi, yoksa mide mi? Muhteşemsin. Doğru cevap mide. Kimyasal sindirimin yıldızı. Bakalım sıradaki soruyu da çözebilecek misin? Aşağıdaki kan gruplarından hangisi yoktur? Tahmin edebilir misin? Süpersin. Doğru cevap A seçeneği C grubu. Kan grupları tablosunda böyle bir seçenek yok. Karaciğerin bir kısmı alınırsa yeniden büyüyebilir. Doğru mu, yanlış mı? Harikasın. Evet, doğru. Yenilenme gücüyle efsane bir organ. Bu organın adı ne? Mesane mi, ciğer mi yoksa bağırsak mı? Bravo sana. Elbette doğru cevap bağırsak. Yediğimiz besinlerin emilim pisti. Vücudumuzun temel enerji kaynağı hangisi? Karbonhidrat mı, protein mi yoksa yağlar mı? Helal sana. Doğru cevap karbonhidrat. Hızlı bir yakıttır ve beyin de bu yakıtı sever. Dişleri ve kemikleri sağlıklı tutan vitamin hangisi? C vitamini mi, D vitamini mi yoksa E vitamini mi? Süpersin. Doğru cevap D vitamini. Güneş ışığı ve D vitamini eşittir en sağlıklı iskelet sistemi. Mideniz için faydalı besinler hangi grupta? Tüm grupların içinde B grubu miden için en iyisi. Tüm tahminleri başarıyla tamamladın, süpersin. Videoyu izleyip beğendiğin için sana çok teşekkür ederim. Emoji abinin yeni videolarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı sakın unutma. Bu videomda eğlendiğine eminim. Sana önerdiğim yeni eğlenceli videomda görüşmek üzere.